Ben tasarımcı Jale Kulin, Yaratıcılık Akademisi'nde mutfak tasarım süreçlerini birlikte konuşmaya devam ediyoruz. Hayalleri konuştuk. Hayallerden sonra tabii ki geliyor gerçekler. Bu gerçekleri nasıl yoluna koymalıyız? Orada da epeyce kaotik bir durum var. Tabii bu süreçte artık belirli prensiplerin içerisinde hareket etmemiz lazım. Burada sadece fonksiyona baktığımız bir sürece girmeliyiz. Doğru bir tasarım yapabilmek için duygusal ögelerle teknik ögeleri birleştirmemiz gereken bir noktadayız çünkü. Biz ofis olarak genelde bunu yapmak için bir liste yöntemiyle hareket ediyoruz. Mutfak kullanıcısının aslında yine yaşam tarzına bağlı olarak kullanmayı tercih ettiği ürünlere dair ve bu ürünlerin stillerine dair bir listemiz var. Bu liste mutfağınızda bitki yetiştirmekten dekoratif davlumbaza veya teknik davlumbaza kadar çok farklı süreçleri ve malzemeleri kapsıyor. Bu liste için hakikaten kahvelerimiz, çaylarımızla birlikte kağıtlarımızı önüne alıp son derece de disiplinli bir şekilde nasıl bir ocak istiyoruz? Ocağın tipi çok çok önemli. İndüksiyon, gaz, elektrik, herkesin tercihi çok çok farklı. Çocuklu aileler daha farklı ürünler tercih ediyorlar. Beş gözlü, dört gözlü derken aslında her ürünün kendi içerisinde de bugün çok büyük bir teknik deryası var. Keza fırın, evye vesaire için teker teker her ürüne gidip bunun alt başlıklarıyla birlikte farklı ürünlerin bize sunabileceği teknik konforları belirliyoruz. Kullanıcının ana tarzını belirledikten sonra nasıl başladık? Dedik ki nasıl bir mutfak tipine bakıyoruz? Minimalist, modern, klasik. Bu kararı verdikten sonra bir atlama yapmak durumundayız. Bütün mekanik donanımı seçmek durumundayız. Çünkü elektronikle seçilen tarzın aslında görüntü olarak da bağdaşması lazım. Burada artık tasarıma geri dönüp, hayallere geri dönüp arzuladığımız konu bu mutfağın nasıl yaşanacağı, tercih edilen renkler, tercih edilen yüzey parlaklıkları, tercih edilen kullanım yöntemleri, bunları da seçilen ürünlerle birlikte eşleştirmek istiyoruz. Yani parlak beyaz bir tezgahınız varsa mutfaklarımızda göreceğimiz gibi bunun üzerinde siyah bir indüksiyon ocak görüntüsü çok hoş gelmeyebilir. Arzu etmediğimiz bir detay olarak karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla aslında marka model Ve dolap stillerini birleştirmemiz çok çok önemli. Bu yine yaşam tarzına bağlanıyor. Yaşam tarzına bağlanıyor. Çok göz ardı edilen bir başka konu daha var tabii. Bu mutfakların mimari yapıdaki konumu. Mutfağınız kapalı bir mekanda mı? Mutfağınız açık bir mekanda mı? Daha çok stüdyo flat gibi bir yerde misiniz? Açık mutfak ve minimal bir hacimde misiniz? Yok hayır, kocaman bir aile mutfağınız mı var? Hatta bunun içerisinde oturma alanınız mı var? Bu bir birleşke alanı mı? Bu stil konusunu belirlerken bu unsurları gerçekten hayal edip yaşamak lazım. Bu mutfağın nasıl kullanılacağını bilmek lazım. Önemli bir konu daha tabii bütçe. Yani bir mutfak alalım, okey. Bu mutfağın tabii genelde elektrikli aletleriyle mobilyaları farklı alanlarda hesaplanıyor. Bu yapılan çok büyük hatalardan bir tanesi. Çünkü birdenbire ne oluyor? Aa, mutfak bütçesi ikiye katladı. Böyle bir şey yok. Mutfak dolapları ve ürünleri iki ayrı unsur ve bunların birleşmesi gerekiyor tabii. Dolayısıyla yola çıkmadan bu işe aşağı yukarı ne kadar bütçe ayırmak istediğinizi de düşünmekte her zaman çok çok büyük bir fayda var. Şimdi tabii bütün bu unsurları birleştirdik. Şimdi neye bakıyoruz? Artık final görüntüyü elde etmek istiyoruz. Bu safhada evin devamında görmek istediğimiz hava veya mutfağın münferit karakteri içerisinde tabii ki kapak, aksesuar, kulp ve iç donanımı seçmeye geliyor konu. Bunu yaparken de ne yapmak istiyoruz? Malzemeleri birlikte rahat bir yerde çalışılmış bir ön projeyle birlikte değerlendirmek istiyoruz. Bunu yapmak için önerim şu: farklı tarzları veya farklı aynı tarz içerisindeki malzemeleri birbirine karıştırmadan seçmeyi öneriyorum. İki rengi yan yana koyduğumuzda her zaman renk birbirini etkiler. Kulplar ve dokular bir karmaşa yaratır, doğru seçim yapamayız. Dolayısıyla önerim şudur: hakikaten rahat büyük bir masanın üzerine birinci alternatifim, ikinci alternatifim, üçüncü alternatifim, matlar parlaklar, kulplular kulpsuzlar ve buna dair referans veren görselleri her zaman birlikte çalışmayı tercih ediyorum. Böylece karar mekanizmaları otomatik olarak çok kolay çözümleniyor.